And we'll
Her güncelleme geleceği zaman acaba bu limitte bir değişim olacak mı? Acaba madendeki günlük 10 elmas limitinde bir değişim olacak mı diye sürekli kafamda soru işaretleri var ve sürekli bekliyorum. Ama ne yazık ki böyle bir eklenti henüz daha gelmedi. Gelmeyecek gibi de duruyor. Allah sonumuzu hayretsin. Bir sürü makina var. Bir sürü ürün var. Bunları üret, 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 üret. Üretelim güzel, hoş da ağıl kapasitelerimiz düşük, yetmiyor. Ağıl kapasitelerimiz sıkıntılı. Bir sürü ürün var, bir sürü makina var. Nereye kadar? Merhaba komşular, 500 Tilki kanalına hoş geldiniz. Herkese iyi oyunlar, iyi eğlenceler. Komşularım, 500 Tilki kanalımızda gelecekten haberler adına elimizde imkanlar var oldukça sizler için eklentileri paylaşıyoruz. Bugün ise bu videoda gelecek olan büyük güncelleme adına bazı eklentileri paylaşacağız. Elimize henüz ulaşmayan eklentiler de var. Onlar da ulaştıkça sizler için derleyip toparlayıp paylaşırız. Hazırsanız resimlere geçelim. Bakalım büyük güncellemede neler geliyor. Gelecekten haberler. Food Shop. Yeni bir makinamız gelecek. Seviyesi 68. Fakat bu ürünlerin isimleri henüz belli değil. 4 kalem ürün var bu makinede. 68 levelde geldiği zaman bu 4 farklı ürünü direkt 68'de mi kullanacağız belli değil. Ama yüksek seviyeler bunların hepsini üretebilecekler. Bu şekilde yeni bir makinamız var. Makinenin tasarımı güzel ama zaten elimizde bir sürü makine var. Ekstra bir de bu makine gelecek. Burada 4 kalem ürün var. Artı yeni yeni ürünler, ekinler var. Artı yeni yeni diğer eklentiler var. Ağıl kapasitemiz gerçekten çok sıkıntılı. Umarım şu limitte de bir güncelleme yaparlar. 80 limit maalesef yetmiyor bizlere. Bu resimde bu şekilde bir makinamız var, bilginiz olsun. Şimdi diğer resme bir geçiş yapalım. Mango ağacı. 100 levelde açılan mango ağacı gelecek ve yanında ekstra 65 levelde açılan nohut var. Süresi 45 dakika. Artık tarlalarımızda nohutları da ekeceğiz. Nohutları habire çoğaltacağız. Nohutlarla ürünler yapacağız. Nohutları farklı farklı makinalarda kullanacağız. Bu şekilde bilginiz olsun. Mango ağacın süresi henüz belli değil ve ekstra ter toparladığımızda ne kadar bize TP deneyim verecek onu da bilmiyoruz. Henüz daha o belli değil. Sadece seviyesi 100 olarak belirli. Şimdi diğer resme bir geçiş yapalım. Tavus kuşu. Biliyorsunuz ki oyunda Farm Pass'ta kartları toparlayarak 9 adet tamamladığımızda 1 adet tavus kuşu alabiliyoruz. 2 adet farklı tavus kuşumuz var. Şimdi ise üçüncüsü gelecek. Üçüncüsü de bu şekilde yerini alıyor. Bilginiz olsun.
Gelecekten haberler. Evet. Bu makineler bizde var. Fakat bu makinaların içerisinde ekstra ürünler de olacak. Nohuttan yapılan hummus. Hummusu nohuttan yapacağız. Ondan sonra burada wrap yapacağız. Wrap yaparken hummustan bir adet kullanıyor. Artı 2 adet ekmek kullanıyor. Artı ahududu reçeli kullanıyor. 65 seviyede açılır. Süresi 25 dakika. Wrapları üretmeye başlayacağız. Bunların isimleri şimdilik İngilizce yazıyor. Türkçesi de oyuna geldikten sonra biz de öğreneceğiz. Türkçe'ye çevrileceğiz. Soya makinamızda hummus üretirken 2 adet nohut kullanacağız. 1 adet limon, 1 adet esmer şeker. Süresi 15 dakika olarak bu şekilde yerini almış ama seviyesi belli değil. Hummus kaçıncı seviyede açılacak, hangi seviyedeki oyuncular kullanacak, bunları da geldiği zaman öğreneceğiz. Süresi 15 dakika olarak yerini alıyor. Fritöz makinamızda ise samosa ve falafel. Bu iki ürün de fritöz makinamıza eklenecek. 3 adet nohut, 1 adet kurabiye, 1 adet susam diyorum fıstık. Bu şekilde kullanacağız. 87 levelde açılır. Süresi 15 dakika. Falafel. Yine aynı şekilde 3 adet nohut, 1 adet kurabiye ve yine aynı bu şekilde fıstıkları kullanacağız. Süresi ise 25 dakika. Yani nohut şu an oyuna eklendiği zaman oyunda nohutu şu an bu ürünlerde kullanacağız. Fakat ilk resimde çıkan bu ürünlerde de kullanılabilir mi, kullanılmaz mı? Bunları da göreceğiz. Bunların yanında yeni yeni ekinler de, yeni yeni makine ürünleri de gelebilir. Bilginiz olsun komşularım. Bu videomuz bu kadar. Komşularım, videomuzu beğendiyseniz videonun beğenme butonuna basmayı ihmal etmeyin. Sizler için 500 tilki olarak hem gelecekten haberleri sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz, hem de sizlerle beraber hem eğleniyoruz hem kazanıyoruz. Arkadaşlarınızı davet edin, onlar da gelsinler, onlar da katılsınlar, onlar da eğlensinler, onlar da kazansınlar. Bir sonraki faaliyetimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, keyifli oyunlar.